Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi lan onun ismi? Koyun boyayacağız. Koyun boyamayı öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar işte koyun spawnlayın. Şimdi boya alın elinize. Bunu malzemeler bölümünden bulabilirsiniz. İstediğiniz boya olabilir. Işık tozu olmaz. İşte boya alın ya. Ben 4 tane işte yaptım. Koyun spawnladım. Şimdi üstünüze sağ tıkladık mı koyunun rengi değişiyor. Boyanıyor. Seni bu renk yapalım. Seni bu renk yapalım. Seni bu renk yapalım. İşte bu tür biz time set yapalım ya. Bu şekil oluyor. Ya güzel oluyor ve böyle güzel koyunlar, çiftlik falan yaptıysanız. Ben çiftliklerimde bu tür koyunlar kullanıyorum. Boyayıp da yapıyorum. İşte böyle. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi bir görüntü. Bu görüntüyü hiçbir yerde görmediniz. Ağaç yanıyor. Koyunlar varıyor. İmdat, imdat. Ve süper XDC kurtarmaya geliyor. Allah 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 Allah. Ağacı kurtaracağım. Lan. İşte hayvanlar falan ölmüş. Ha böyle yününüz değişiyor. İyi bir şey yaptım lan. Şunu yakalım. Yününüzün rengi normalde beyaz, koyunun renginde çıkar. Ama yününüz değişiyor. Evet, yününüzün rengi falan. Yününüzler de işte böyle oluyor. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.